Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semra Emir Tekeli. Ablam Sema Emir. Babam Aydın Emir. Arkada karanlıktan her ne kadar görünmese de. <coughs> Halamlara gidiyoruz. Güneş gözlüğümü almadım.
Ben de almadım ya. Uğrayıp alsak mı evden?
Al gel hadi.
Ben gözümü alır şey yapamam.
Karacabey'e gidiyoruz. Halamlara. Abla. Neyse. Vlog çekelim dedik. Halam bize Çerkez yemeklerinden yapacak. Biz de gidelim yiyelim ve çekelim dedik. Evet hala. Ver bakalım tarifini.
Tarifini önce soğanları temizliyorsun.
He.
Ondan sonra rondodan çekiyorsun.
Tamam.
Onları güzelce kavuruyorsun. Ondan sonra baharatını koyuyorsun içine. Lorunu koyuyorsun içine.
Lor ne loru? Bir ismi var mı? Böreklik lor, kaşarlık lor.
Böreklik böreklik.
Tamam.
Aha. Böreklik lorunu koyuyorsun içine. Onları güzelce karıştırıyorsun. Ondan sonra hazır vaziyete geliyor.
Ben geçen gün bir kitaba başladım.
Hmm.
Çerkez kızından bahsediyor. Meyyale.
Hmm.
Sürgün zamanında Osmanlı Devleti'ne gelen Çerkez halkından bahsediyor. Saraydaki Çerkez kızlarından, hanımlarından bahsediyor. Padişahlar Çerkezleri, Gürcüleri falan zevce olarak ya da saraya hizmetli olarak alıyorlarmış. Onlardan bahsediyor. Saray halkından bahsediyor. Osmanlı'nın son dönemlerinden bahsediyor.
Güzel.
Güzel bir kitap. Ben herkese tavsiye <laughs> ediyorum. Zadelere falan da anlattım. Onlar da okuyacak sonra.
Ha.
Orada ne var? O başka.
Başka. Bu hazır.
Mühim olan bu.
Bu hazır.
Bizim için bu. Tamam. Şimdi bu hazırladık, koyduk kenara. Biz de hamurunu yapacağız bunun.
Hı hı, hamurunu hazırlayacağız şimdi.
Tamam. Şimdi bunun taktiklerini iyice yoğurmak gerekiyor herhalde hamuru.
İyice hamurunu yoğuruyorsun. Hamurunu böyle azıcık açmak için güzel yumuşak tutuyorsun hamurunu.
Bitti hamurumuz, sonu bu.
Evet.
Tamam.
Bir tane yumurta kırıyorsun içine. Biraz tuz atıyorsun içine hamuruna. Ilık suyla tutuyorsun hamurunu.
Un, tuz, ılık su, bir tane de yumurta.
Hı.
أنا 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 صاحي نايم وانت على بالي، ما في أي أحد ثاني غيرك انت في خيالي. صاحي نايم وانت على بالي، ما في أي أحد ثاني غير. ما في أحد داري باللي بيننا، we keep it on the low like we got the key. We can FaceTime, I can show you things. مستنية اليوم اللي تقول لا لا. تناديني سيمبا وانتي نالا، ما تبي تكفي للمكالمة، تبغي غيري أنا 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 أنا. خيالي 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 خيالي، صاحي نايم وانت على بالي، ما في أي أحد ثاني غيرك انت في خيالي. أنا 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 صاحي نايم وانت على بالي، ما في أي أحد ثاني غيرك انت في خيالي. صاحي نايم وانت على بالي، ما في أي أحد ثاني غير. ما في أحد داري باللي بيننا، we keep it on the low like we got the key. We can FaceTime, I can show you things. مستنية اليوم اللي تقول لا لا. تناديني سيمبا وانتي نالا، ما تبي تكفي للمكالمة، تبغي غيري أنا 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 أنا. خيالي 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 خيالي، صاحي نايم وانت على بالي، ما في
Zahide taktiğini ver bakalım katlamanın.
Şimdi hemen gösteriyorum. İlk önce böyle buralarını bastırıyoruz. Sonra böyle.
Kıvıra kıvıra kıvıra.
Aynen. Yarın hava durumu nasıl acaba?
Yağmurludur.
Sabah da bayağı yağdı. Bu şekilde.
Bu şekilde. Sonra suya atma faslını da gösterelim. Kaynıyor kaynıyor.
Hadi bakalım.
Avlu atabilecek misin?
Ben atıyorum.
Tamam. Şöyle açayım. Evet Zahide. Atmanın usulü var mı?
Yok.
Lap diye atma, <laughs> sıçramasın.
Ama yavaş yavaş şekilde atarsan daha şey.
Yavaş yavaş der atacaksın da.
Aynen.
He, atacaksın. <laughs>
Atacaksın. Üst üste gelmeden tane tane.
Evet.
أنا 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 صاحي نايم وانت على بالي، ما في أي أحد ثاني غيرك انت في خيالي. صاحي نايم وانت على بالي، ما في أي أحد ثاني غير.
ما في أحد داري باللي بيننا، we keep it on the low like we got the key. We can FaceTime, I can show you things. مستنية اليوم اللي تقول لا لا تناديني سيمبا وانتي لا لا، ما تبي تكفي للمكالمة، تبغي غيري أنا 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 أنا. خيالي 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 خيالي، صاحي نايم وانتي على بالي.
Aşırı bir yağmur gelecek o zaman.
Günaydın. Tabii bize günaydın. Siz hangi saatte izliyorsunuz bilemeyiz. Biz şimdi arabayı fenli muayeneye götürüyoruz. Benim ilk muayene tecrübem. Bakalım. Her işimiz olaylı olduğu gibi bakalım bunda neler olacak.
Belki de işte olağanı böyledir. Bize olaylı geliyordur ilk defa başımıza geldiği için.
Olabilir abla. Bakalım.
Aşırı sıcakladım ya.
Ben de sıcakladım.
Dışarıda.
Lodos'tan dolayı sıcak.
Aşırı sıcak var. Yani ilk fırsatta şu üstümdekinden kurtulmak istiyorum. Bir lamba.
Bursa trafiğinden devam. Bayağıdır yoldayız. Anca şehir merkezine gelebildik. Şehir merkezinin de merkezi değil yani. Ucundan Acemler. Şurada tanıdık bir sima olaraktan timsahımız var.
200 metre sonra çatalın solundan devam edin.
Radilerden daha rahat çekebilirsin.
Bir efsanedir kendisi. Bitmeyen timsah kafası.
Evet. Bitirmişler galiba sonunda.
Bence güzel olmamış. Bitmemiş daha. Vallahi
Alt tarafa iki diş takacaklar. Gerçekten yani pes.
trafikten bu kadar çekilebiliyor. Merak eden
Gelsin görsün. <laughs>
gelsin görsün ya da internetten baksın. <laughs> Bursa'mız güzel Bursa'mız. Bursa neden lodoslu? Bundan lodoslu. Çok lodoslu. Geç kaldım çekmekte ama yaprakları bak. 3000 devirde sabit olması gerekiyormuş. Öğreniyoruz. Nerede pano? Şurada. Şurada panoda numaralar yazıyor. Ve isimleri içeri çağırıyorlar.
Zaten bak ruhsatı şey veriyorlar. Dosyaya veriyorlar.
Dosyaya göre çağırıyorlar zaten, değil mi?
Aynen.
Adımızı söyledi mi? Duydun mu?
3. Sema mı diyor, Semra mı diyor?
Ben şey yaptım ya.
3 numaralı kanal. Geldik 3'e. Evet, ben geldim ve şimdi kahvaltımı yapıyorum. Hemen lavaştan bir dürüm tarzı bir şey yaptım. Bir bardak da çay. Kahvaltım da böyle. Bana afiyet olsun. Akşama da pırasalı bir tarif yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi pırasadan yemek yapacağız. Yemek dediğim fırında pırasa graten gibi bir şey olacak. Ben öncelikle pırasalarımı doğruyorum. İnce ince doğranması gerekiyor. Size şöyle göstereyim. Bu tarifi Rümeysa Mutfakta'nın Instagram sayfasında gördüm. Storylerinde gördüm. Ama YouTube'da da varmış galiba. O birisinin ismini paylaşmıştı ama hatırlamıyorum şimdi. Tarif onun tarifi. Ben şu an daha erken akşam yemeği için malzemelerimi hazırlayacağım. Sadece pişirmesi kalacak. Gerekli malzemeler havuç, pırasa, patates, un, süt, tuz ve tabi üzerine de koymak için kaşar. İlk defa deneyeceğim. Muhtemelen güzel olur. Sonuçta patates hafif kızartılıyor. Bir kızartma alt tabanlı yemek. Başka havuç var. Beşamel sosu gibi bir şey var. Direkt beşamel sos yapılmıyor ama beşamel sos karışımıyla yapılıyor. O yüzden güzel olur muhtemelen diye düşünüyorum. Pırasaları ablam temizlemişti. O yüzden hiç şey yapmayacağım. Doğradıklarımı buna koyacağım.
İzleyenlerden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenebilir mi? Sayfamı büyütmek istiyorum, kanalım büyüsün istiyorum.
أنا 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 صاحي نايم وانت على بالي، ما في أي أحد ثاني غيرك انت في خيالي.
Açıkçası birazcık da çekinip utanıyorum da. Çünkü çok fazla samimi olmadığım insanlar da var.
صاحي نايم وانت على بالي، ما في أي أحد ثاني غير.
Aslında hiç tanımadığım insanlardan da utanmıyorum. Zaten tanımıyorum netice itibariyle onları.
ما في أحد داري باللي بيننا. We keep it on the low like we got the key. We can FaceTime, I can show you things. مستني اليوم اللي تقول لا لا. تناديني سيمبا وانتي نالا، ما تبي تكفي للمكالمة، تبغي غيري أنا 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 أنا. خيالي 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 خيالي. صاحي نايم وانتي على بالي، ما في أي أحد ثاني غيرك انتي في خيالي.
Şimdi izlediğim videoda şöyle yapıyordu.
أنا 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 صاحي نايم وانت على بالي، ما في أي أحد ثاني غيرك انت في خيالي.
Bunları böyle yapıyordu. Bunu da böyle bölüyordu. Aslında dörde bölüyor önce. Sonra da
صاحي نايم وانت على بالي، ما في أي أحد ثاني غير.
şu şekilde dilimliyor.
ما في أحد داري باللي بيننا. We keep it on the low like we got the key. We can FaceTime, I can show you things. مستني اليوم اللي تقول لا لا. تناديني سيمبا وانتي نالا، ما تبي تكفي للمكالمة، تبغي غيري.
Şimdi patateslerim kararmasın diye su da koyuyorum üzerlerine. Bunların da üzerine streç çekiyorum.
Tamamdır. Şimdilik malzemelerimi hazırladım. Pişirme aşamasında tekrar birlikteyiz. Evet, ocağımızın altını açıyoruz. Yağ koyuyorum. Patatesleri böyle kızartacağım. İnşallah. Evet, patateslerim bayağı oldu gibi. Evet, şimdi pırasalarımı ekliyorum. Havucumu da ekleyeyim, öyle karıştırayım. Güzelce karıştıracağım. Şimdi ben şöyle bir parça tereyağı attım. Hiç tuz atmadım, daha atacağım. Tereyağı eriyince bir de un ve süt koyacağım. Mis gibi tereyağın kokusu da geldi var ya. Şimdi göz kararı yapıyorum ben bunu. Bir kaşık değil, 2, 2,5 kaşık diyelim. Un koydum.
Vallahi sütünü de göz kararı koydum ama bir su bardağı kadar vardır muhtemelen burada. Dediğim gibi renklerine bayıldım. Buna şimdi biraz daha süt koysam mı bilemedim. Ama tuz koyacağım. Şimdi bir de tadına bakayım da ben. Bana sürpriz olmasın, kötü bir sürpriz. Mükemmel bir şey. Zaten ben bunu seveceğimi biliyordum. Altını kapattım. Karıştırdım. Sizi de şöyle aldım. Çok sıcak. Aslında buna sarımsak falan da koysam olurdu ama koymadım. Şimdi üstüne çok az biraz krema dökeceğim. Krema yoktu tarifte ama ben koyacağım. Tamam. Yaklaşık bir yarım paket falan var burada.
Bir tık böyle fırınlayacağım. 10 dakika falan yeter yani. 10 dakika sonra üzerlerine de bu kaşarları dizeceğim. Mükemmel bir lezzet olacak. Birazcık da dinlenecek. Sonrasında da inşallah ablamla babam gelmiş olur ve yemeğimizi yeriz. Bu cızırtının sesini duyuyorsunuz değil mi? Mükemmel. Şimdi bunlar kalın gelebilir. Bunları incelteceğim o yüzden peynirleri. Bunları geçen sabah kuzenlerim kahvaltıya gelmişti. O zaman çıkarmıştık. Kalan peynirler. Hepsine yetmeyebilir. Yetmemesi sıkıntı değil. Çünkü babam kaşar sevmiyor. Yani şeyin içinde sevmiyor böyle. Bir şeyin üzerini kaplama olarak sevmiyor. Ve zaten şu an dişleri de yok babamın. Damağını kırdığı için babam tamirde damağı. Şöyle ince kalan şeyleri de aralarına kapatabiliriz yama gibi. Ay ben çok severim böyle. Şu krema içine karışmamış ama karışmasın. Daha güzel. Bu arada süt ve süt ürünlerine %40 zam gelecekmiş. Buna en çok ben üzüldüm. İnanın sütçülerden daha çok <laughs> üzüldüm. Çünkü peynir benim için bir yaşam biçimi ya. Seviyorum yani peynir. Allah'ım. Şeyden korkardım ben. Doktorun bana peynir yeme artık demesinden korkardım ama öyle bir dünya yok. Çünkü muhtemelen alıp yiyemeyeceğiz yani. Şimdi bunu fırına tekrar geri atıyorum. Yemeğin son hali böyle. Gerçekten çok güzel görünüyor.